Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Bugün sukulentleri size göstermek istedim tekrar. Bizim burada tekrar yağmur yağdıydı. 2-3 gün oldu. Bakın güzelliklerine. Yazın yağmur ara ara yağması güzel. Bol verim veriyor. Yani güzelleşiyor sukulentler, serinleşiyor. Renkleri biraz kendine geliyor arkadaşlar. Bakın. Hem de suyu faydası var büyüme konusunda. Bakın arkadaşlar, bu küçükler de kendine geldi hemen. Bakın. Bakın yumuşayan yapraklar kendine geldi. Tekrardan yapraklandı. Bakın arkadaşlar, bebeklerimiz çok harika oldu. Yani saksım doldu. Bakın. Bakın bebek lila cinama. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldular. Bir de arkadaşlar bakın. Bunun kellesini de göstereceğim arkadaşlar. Dipten de verdi. 3 tane var rozetimiz şimdilik. Kivimiz bebekler içinde. Bakın arkadaşlar, bu saksım da doldu. Çok güzel oldu. Bakın, bu mavi olan kendine geldi. Arkadaşlar bu saksıma bayılıyorum. Doldukça doldu. Maşallah bu saksıma. Bunu değiştireceğim ama biraz daha beklemem lazım. Bu bebek olan anaçları hepsini bir saksıya toplamak istiyorum. Bakın çok güzel maşallah doldu. Taştı. Öbürküleri büyütmüyor. Doldu büyüdükçe. Bakın aralarda kaldılar. Bunlar da çok güzelmiş. Şekil çiçek açıyor mu bilmiyorum. Bakın çok güzel şekil veriyor. Boy olarak uzuyor. Yanlarını kısa kısa dikebiliriz yani. Bakın şunlar Allah'ım. Çok güzel oldu. Bu burada yerini sevdi. Bu da sıkıştı. Bakın buruşuktu ama bir sürü dallandı, budaklandı. Bakın arkadaşlar.
Saksımın güzelliğine. Yani bu büyüdükçe onlar bakın aralarda sıkıştı kaldı. Bakacağız. Biraz daha hava serinlemesi lazım. Yağmur yağıyor, serinliyor. 2 gün sonra bir daha sıcak bastırdı tabii ki. Bakın. Yağmur suyu suladığı için bıraktım. Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Çok sağlıklı görünüyorlar. Bakın. Dolu kızım. Bayılıyorum bu saksıya ya. Bozmak da istemiyorum ama büyümelerini de engelliyorum. Bakın arkadaşlar, bu saksım da doldu. Perlelerim küçücüktü. Yani bir tane yapraktan 4-5 tane perle olmuştu. O perlem bu. Bakın doluluğuna. Yani sıkıştırdı bütün sukulentlerim. Bakın o bebek de çok güzel büyüdü. Buradaki. Buna ben bakın göremiyorsunuz. Işık vurmuyor. Sabah çekiyorum erkenden. Bakın. Çok güzel oldu. Büyüdü, kanatlandı. Bu da kalan şu bebeğim çok güzel. Kenarda büyümesini tamamlıyor. Bu sukulentim sadece kokopette arkadaşlar. Köklensin daha da diye koydum ama çok güzel oldu. Sadece kokopette. Bakın çok güzel saksıyı doldurdu. Baharın dikmiştik bunu. Bahar girerken videolarımda, geçen bütün videolarımda dikimlerim de var arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Bakın çok güzel. Bu kızım da saksımı, bütün saksımı doldurdu ortada. Bakın. Yani saksı doldukça boyuna uzadılar. Zaten boyuna uzayan bir türdü bu. Bakın çok tatlı oldu. Şu yeşil olan kışın bunlar hepsi renklenecek. Ama şimdiden renkli. Yağmur yağdığı zaman biraz renk geliyor arkadaşlar. Bakın letizyama. Şunu renkli olarak almıştım ama yeşil duruyor. Bakın. Tabii ki sıkıştı. Saksısını değiştireceğim tekrardan. Ama bakalım saksılarını da ayarlayıp topraklarını. Bakın arkadaşlar, aşağıdaki yaprak güzelinin verimliliğine bahçede olarak çok güzel.
Yani saksım doldu. Bakın. Arkadaşlar durdurmak zorunda kalıyorum çünkü cam önlerinde çiçeklerim geçiş yapmak için durduruyorum mecburen. Bakın. Gelişimleri şimdilik iyi gidiyor kalanşolarımın. Bakın arkadaşlar. Bu tekrardan temizlendi. Çiçekleri tekrar tomurcuk verdi. Bakın. Çok güzel. Yağmurlar yağıyor tabii ki. Güzel gidiyor bu aralar havalar. Çok da normal sıcaklık. Bir iki hafta arayla yağmur yağdı tabii ki. Bakın. Tekrardan sardunyalarımı açmak üzere. Aşkın gözyaşlarının büyüklüğüne. Bakın saksı karşıdan çok güzel dolu dolu gözüküyor tabii ki. Bakın. Aynen bu saksım da böyle. Bakın şunun güzelliğine. Bakın kamp ateşimin. Çok tatlı. Tabii ki aralardakileri büyütmüyorlar. Çok doldu. Bu sardunyaları falan alacağım buralardan fidelediğim. Bakın. Evet, kellesini uçurduğumuz sukulentim. Bakın. Tabii ki köklendi. Bunu 2-3 hafta önce diktim. Hemen köklenme yaptı şükür. Çünkü karışımı çok güzel, toprağı var bu saksıda. Bakın. Şuradakiler aralarda kaldı. Onları büyütmüyor. İşte bu saksı da dolu dolu oldu. Bu saksının da değişimi yapılması gerekiyor ama işte bakalım ya yapacağım erkenden ya da bekleyeceğim. Ağustos'un biraz sonlarına doğru ya da bilmiyorum, saksı alsam yapacağım hemen. Bakın arkadaşlar, bu bile arada olan sukulentim boya vermeye başladı. Çünkü güneşi kesiyor bu kamp ateşlerim, bakın. Çok güzel oldu. Saksım dolu dolu.
Bakın arkadaşlar, harika bir saksı. Yani tavsiye ederim aslında. Çünkü hepsi bir arada güzel de büyüyorlar. Hem de sizin gözünüz böyle çok güzel bir saksı görüyor, dolu dolu. Bir de her türden bir saksıda dolu olmuş oluyor. Bakın yani yer sorununu da kaldırıyor. Bakın. Çok tatlı. Bugün sukulentlerimi göstereyim dedim size arkadaşlar. Bakın. Badilerimi de göstereyim. Öbür camdaydı. Bakın arkadaşlar. Bunlar da badilerim. Bakın sedumlar. Çok güzel oldu. Burası da güneş alıyor aslında. Hep şunlar boy boy gittiler yani boyları. Bakın. Aynen bu arkadaşları da alacağım tabii ki. Bakın Letizia bayağı uzadı. O gölge tarafta kalıyor biraz. Bakın arkadaşlar. Tekrardan filizlendi diplerden. Arap küpelisi. Çok tatlı oldular. Arkadaşlar kılıç çiçeğimle veda edeyim artık. Bakın şunun tatlılığına ve güzelliğine, kendine geldi. Çok sevindim. Bakın yapraklarına. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlerseniz sevinirim. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. İzleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kal.